E, kuvvet komutanlarının bakana bağlanması, askeri okullar vesaire, bunlar devrim niteliğindeki e, reformlardır. Ve, ve hepsi de çok e, alınan çok doğru kararlardır. İnşallah bunların uygulanması e, sonucunda daha güçlü bir savunma sistemine sahip olacağız. E, daha güçlü bir orduya sahip olacağız. Ama şunu kesinlikle ifade etmeliyim. Türkiye'de yaşayanların bırakın darbeyi planlamayı aklından bile geçirmemesi e, gereken bir e, toplumsal düzeni kurmak durumundayız.
Bundan bile geçelim.
Bu tabi endüstri e, devrimi dört sıfır dediğimiz konu çok yeni bir konu. Türkiye bu konuya e, yakından ilgili. E, planlamamızı yaptık. Tedbirlerimizi alacağız. Önümüzdeki bir iki ay içerisinde e, bütün Türkiye'de ulusal düzeyde e, bununla ilgili bir e, bir faaliyet e, başlatacağız. Bakın buna şirketlerimiz de, büyük şirketlerimiz de e, bunu destekliyorlar. Beraber çalışalım diyorlar. TOBB Başkanımız ziyarete geldi. Ben bununla ilgili çalışmaları finanse edeyim diye bakanlığımızda konuştuk. Keza TÜSİAD bu konuda bir rapor daha önce hazırlamış, hazırlatmış. Onlar bizimle raporlarını paylaştılar. İnşallah müşterek bir platformda bütün sanayicilerimizle, bütün kesimleri temsil eden, sanayinin bütün kesimleri temsil, temsil eden e, S T K'larla e, bu e, projemizi hayata geçireceğiz.
Ben şöyle baktığımızda özel sektör geçmişiniz, devletteki tecrübenizden Türk sanayisi ve sanayisi büyük bir şansınız. Umarım çok büyük fayda sağlayacağınızı düşünüyorum.
Aa, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bunlar da bundan faydalanacaklardır.
Ben bunu ben bunu heyecanla, yani bu görevi ilk duyduğumda çok heyecanlandım. Bunu heyecanla e, yapmak istiyorum ve bakanlığımızda da altmış e, günden fazla çalışıyorum. E, yaklaşık bir on alan tespit ettim. Öncelikli olarak yapmamız gereken. İşte bunlar TÜBİTAK'ın dönüşümü var. Ondan sonra e, yerli otomobil için bir iş modeli, yeni bir iş modeli oluşturulması var. E, patent yasasının bir önce çıkarılması var.
Çıkması ve onu muhalefetle uzlaşarak çıkaracağız dediğiniz aşağıda. O da çok önemli bir nokta.
Evet, öyle yapmamız lazım. Çünkü iki yüze yakın madde var. Muhalefetle zıtlaşarak değil, muhalefetle uzlaşarak bunu yapacağız. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımız e, yurt dışında dostlarımızın sayısını artıralım, düşmanlarımızı azaltalım. Bunu niye burada yapmıyoruz, niye görüşmüyoruz diye ifadede bulundular.
Evet.
Ve bakın e, kaç defadır da muhalefet partilerini ziyaret edip bilgilendiriyorlar. Bu Türkiye için çok güzel bir gelişme.
Evet, e, size başarılar diliyoruz. E, dediğim gibi önemli bir şans gibi duruyorsunuz.
Çok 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 teşekkür ediyorum.
E, yoğun bir gündem de sizi bekliyor Türkiye'de.
Çok çalışacağız, iyi çalışacağız. İnşallah teknoloji üreten bir ülke olacağız. Ee, inşallah Türkler dendiği zaman e, akla teknoloji gelecek.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyif aldık, çok sağ olun.
Sağ olun.